Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dizilerin sosyal medyadaki paylaşımlarını ölçerek düzenli olarak yayınlanan Abda T V'nin yirmi sekiz Temmuz Salı günü dizileri arasında paylaşım sonucu açıklandı. Abda T V'nin hazırladığı rapora göre Salı gününün galibi Star T V dizisi olan Ada Masalı dizisi oldu. Başrollerini Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un paylaştığı Ada Masalı dizisi her ne kadar reytinglerde rakibinin gerisinde kalsa da sosyal medyada liderliğini sürdürüyor. Dün gün boyunca Ada Masalı dizisi hakkında sosyal medyada pa-, yapılan paylaşım sayısı yüz seksen dokuz bin üç yüz altmış yedi oldu. Böylece dizi gecenin birincisi oldu. Baht Oyunu da yükselişini sürdürüyor. Reytinglerde önde giden dizi her ne kadar, e, en başta olsa da, e, sosyal medya reytinglerinde, e, Ada Masalı dizisini geçemiyor. E, dün yapılan sosyal medyada gün boyunca yüz otuz altı bin yedi yüz seksen altı paylaşım yapıldı. Ada Masalı dizisi, e, Star T V'nin en sevilen dizilerindendir. Salı günleri, e, Star T V ekranlarında yayınlanıyor.